Değerli basın mensupları, Düzce Gölyaka ilçesinde meydana gelen ve Ankara'dan da hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Depremde yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Hak aziz milletimizi her türlü afetlerden korusun. Değerli basın mensupları, AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde oluşturduğumuz güçlü sosyal altyapı sistemi sayesinde büyüyen ve gelişen ülkemizin refahını vatandaşlarımızla paylaşmayı sürdürüyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz kış dönemi öncesi Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı şekilde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın koordinasyonunda Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımız aracılığıyla vatandaşlarımıza toplam yaklaşık 7 milyar TL nakdi destekte bulunuyoruz. Öncelikle dezavantajlı vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda yapılan sosyal yardımların kapsamının genişletildiğini ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, AK Parti olarak 20 yıllık iktidarımız sürecinde oluşturduğumuz güçlü sosyal altyapı sistemi sayesinde vatandaşlarımız hiçbir zaman yalnız bırakmadığımız gibi kış dönemi öncesinde de sosyal yardım faydalanıcısı hanelerimizi yalnız bırakmıyoruz. Çeşitli başlıklar altında toplam yaklaşık 7 milyar TL nakdi destekte bulunacağız. Bu kapsamda hali hazırda Türkiye'nin dört bir yanında bulunan 1003 adet Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na düzenli bir şekilde kaynak aktarılmaktadır. Kış dönemi öncesinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın temel gereksinimlerinin karşılanması amacıyla her ay düzenli olarak aktarılan periyodik pay iki kat artırılarak 450 milyon TL'ye çıkarılmıştır. Türkiye Aile Destek Programı'nda ödemeler başladı. Bu kapsamda geçtiğimiz Eylül ayında bütçesini 40 milyar TL'ye çıkartılan destek ödemeleri bu ay artırılarak yapılıyor. Hak sahibi hanelere 850 TL ile 1200 TL arasında bir ödeme gerçekleştiriliyor.
Türkiye Aile Destek Programı kapsamında bu ay başlatılan çocuk bileşeninin ilk ödemeleri de yapılmaya başlandı. Sosyal yardımlardan faydalanan ailelerdeki çocuklarımıza yönelik yeni desteğimiz kapsamında sosyal yardım faydalanıcısı hanelere çocuk sayısına göre aylık 350 TL ile 650 TL arasında destek ödemesi yapılıyor. Bu kapsamda desteklenen destekten yararlanmaya hak sahibi kazanan 1.8 milyon hanemize toplam 776 milyon TL ilave destek sağladık. Böylece Türkiye Aile Destek Programı kapsamında hem aile bileşeni hem de çocuk destek bileşeni ile birlikte toplam 3.2 milyar TL'yi hak sahibi olan 2,5 milyon hanemize hesaplarına yatmış oldu. Değerli basın mensupları, 2019 yılından bu yana süren elektrik tüketim desteğinde de yeni bir düzenleme yapıldı. Türkiye Aile Destek Programı'ndan yararlanan haneleri de artık elektrik tüketim desteğinden yararlandırmaya başladık. Hanelerimize 130 TL ile 260 TL arasında destek sunulacak. Bu doğrultuda önümüzdeki günlerde toplam 666 milyon TL tutarındaki elektrik tüketim desteğimizi vatandaşlarımızın kullanımına sunulacak. İhtiyaç sahibi vatandaşların ısınma giderlerine destek olunması amacıyla bu yıl hayata geçirilen doğalgaz tüketim desteğinde kış dönemi ödemeleri başladı. Elektrik tüketim desteğinde olduğu gibi kış dönemi öncesinde vatandaşlarımızın ısınma gideri yükünün azaltılması için doğalgaz tüketim desteğimizde önemli düzenlemeler yapıldı. Ardından 450 TL ile 1 milyon 150 TL arasında olan 2022 yılı kış dönemi için belirlenen destek tutarları 900 TL ile 2500 TL aralığına yükseltildi. Önümüzdeki günlerde ödemeleri de gerçekleştirilecek. Doğalgaz tüketim desteğinde Eylül ayında başlayan başvurular E-Devlet üzerinden sürmektedir.
Buradan vatandaşlarımıza hatırlatmış olalım. Değerli basın mensupları, engelli ve yaşlı vatandaşlarımıza yönelik hizmetlerimiz de insan odaklı ve hak temelli politikalar çerçevesinde yürütülmektedir. Engelli ve yaşlı vatandaşlarımızın toplumsal hayata tam ve etkin katılımları ile bağımsız şekilde yaşayabilmeleri için eğitimden sağlığa, ekonomiden sosyal hayata her alanda yanlarında olmaya devam ediyoruz. Bu doğrultuda Kasım ayında 2.1 milyar TL yaşlı aylığı ve engelli aylıkları hak sahiplerinin hesaplarına yapıldı. Engelli bireylerin bakımının aile yanında sağlanması ve yaşadıkları çevrede desteklenmesi amacıyla 2016 yılında başladığımız evde bakım yardımıyla bakıma ihtiyaç duyulan ağır engelli yakın olan ve bakımını üstlendiği için çalışamayan vatandaşlarımızı desteklemeye devam ediyoruz. Evde bakım yardımı kapsamında hak sahibi başına aylık 3.336 bin TL, yani 3330 TL bu hizmetten faydalanan 562 bin vatandaşımıza bu ay toplam 1 milyar 876 milyon TL evde bakım yardımı hesaplara yatmaya başladı. Ödemelerin tüm engelli kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. AK Parti olarak Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde dezavantajlı vatandaşlarımız başta olmak üzere toplumumuzun tüm kesimlerini rahatlatacak sosyal yardım modelimizi ve hizmetlerimizi geliştirip çeşitlendirmeye devam edeceğiz diyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.